Sevgili takipçilerimiz, bugün İstanbul Üsküdar Meydanı'ndayız. Vatandaşlara ekonominiz nasıl, durumlar nasıl diye soracağız. Ardından da Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in enflasyonun yaz aylarına çok hızlı bir şekilde düşeceğini söyledi. Neler düşünüyorsunuz diye soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek. Ben Zeynep Koç, hadi başlayalım. Amcacığım merhaba. Durumlar nasıl? Haliniz, vaktiniz nasıl? Ekonominiz nasıl diye soruyoruz.
Ekonomi niye geç Tayyip'ten sorsana benden ne soruyor?
Biz vatandaşınkini merak ediyoruz.
Vatandaş el aç geziyor, niye diyecek?
E diyorlar ki durumlar bu kadar kötü olsa bu kafeler nasıl dolar, restoranlar nasıl dolar diyorlar.
Ne yesin adam, nerede kalacak? Evde kalsa hanımıyla diyor. Şu, hanım şunu getir, bunu getir diyor. Ondan sonra şey ceza kestim diyor marketlere, değil mi? Ceza niye ki? Cezayı kesiyor, on beş dakika sonra etiketi değiştiriyor, halktan çıkar diyor. Yapıyorsa o marketleri bir hafta on gün kapatsın bak. İçeride kalsın bak nasıl. İşi bilmiyor, atıyor işte üçü beşten. Bizim millet aynı bizde bir tem kangalda attık koyunu gibi giderler.
Düzelir mi bu durumlar?
Düzelmez ya, biz hırsızız, hırsız. Hepimiz hırsızız. Hırsız olmasak gelen kaldırım taşıyla uğraşan gelen uğraşıyor. Bütçede ne var? Hiçbir şey yok. He.
Teşekkür ettik amcacığım. Sağ ol.
Şey değil.
İyi günler dileriz. Size de soralım. Durumlar nasıl? Ekonominiz nasıl?
Ekonomi kötü. Evet, insanlar geçinemiyor.
İyi diyenler de var.
E şimdi bu göreceli bir kavramdır. Yani iyi diyen adamın aldığı maaşa bağlıdır. Ben genele bakarım. Yani genele eşit bir şekilde, adaletli bir şekilde gelir dağılımı dağılıyor mu ona bakarım. Ben ekonomi fakültesi mezunuyum, iktisat fakültesi mezunuyum. İktisatta Gini katsayısı diye bir şey var. Sıfırla bir arasında. bire yaklaştığı zaman ekonomi bozuluyor demek. Veya sıfıra yaklaştığı zaman yine ekonomi bozuluyor demek.
Şu an bizimki kaç?
Yani tam ortada olması lazım. sıfır nokta beş olması gerekiyor. Ama olmuyor. Niye? Çünkü ya bire yaklaşıyor ya sıfıra yaklaşıyor. Bu sıfır nokta beşten uzaklaştığı zaman ekonomide bozulma meydana gelir. Yani gelir adaletli bir şekilde dağılmaz. Şu anki Türkiye'nin mevcut durumunda orta kademedeki insanlar kalmadı. Ya fakir oldu ya zengin oldu. Zenginler daha çok zengin oldu. Fakirler daha çok fakir oldu. İnsanların alım gücü düştü. İnsanların özel zorunlu ihtiyaçları dışında yapmak istedikleri herhangi bir etkinliği kalmadı. İnsanlar dışarıya çıkıp bir tiyatroya gidiyor mu? Gidemiyor. Zorunlu ihtiyaçlarını karşılamanın dışında hiçbir şey yapmıyorlar. İnsanımıza bakıyoruz. Bu insanlarımızın bu şekilde davranması, tutumlu olmaya, tasarrufa yönelmeleri beraberinde bazı problemleri de getiriyor. Çünkü insanlar eğer çıkmasa, gezmese, tozmasa, farklı etkinliklerde bulunmasalar bu seferler gelişemiyorlar. Yani bir defa psikolojikmen insanlarımız yenilmiş. Yani bunu düzeltmek zorundayız. Ha, ekonomi düzelir mi, düzelmez mi? Onu soruyu sorarsanız düzelir. Ekonominin düzeltilmesinin birden fazla yolu vardır. Farklı yol ve yöntemler kullanılarak düzeltilebilir. Ama şu anda ne yapılıyor? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası bir faizi indiriyor, bir kaldırıyor. Şu anda gerçi kaldırma döneminde ne oldu? Toplumu faiz yüküyle ezmeye çalışıyor. Yani ekonomiyi düzelteyim derken diğer tarafta insanları faizle eziyor. Bankalar faizleri çok yüksek oranlarda insanlara vermeye başlıyor. Faizler yükseldiği zaman örneğin inşaat sektöründe ne oluyor? İnsanlar kredi çekip ev alamıyor. Niye? Çünkü faiz oranları çok yüksek. E kredi çekmediğin zaman ne oluyor? Bu sefer de ev satışı olmuyor. Konut satışları duruyor. Konut satışı durduğu zaman ne oluyor? Müteahhit çıkıp diyor ki işte diyor ekonomi durgundur diyor.
Haklı, haklı. Bu problemlerle karşılaşmamak için yerinde ve zamanında doğru adamlarla doğru şekilde ekonomik modeller uygulanarak ülke bulunmuş olduğu ekonomik durumdan çıkartılabilir.
Mehmet Şimşek var, ülkemizin Ekonomi Maliye Bakanı.
Evet.
Kendisi Mayıs ayında enflasyonun yükseleceğini, Mayıs'tan sonra yaz aylarında enflasyonun çok hızlı bir şekilde düşeceğini söyledi. Vatandaşa bunu soruyoruz. Ben inanmıyorum, güven vermiyorlar bize diyorlar. Yorumunuz nedir?
Şimdi açıklamalarla bu iş olmaz. Göreceli rakamlarla bunları ortaya dökmek gerekiyor. Eski Maliye Bakanımız ne demişti? Gözlerdeki ışıltıya bakın falan demişti. E ne oldu? Gözlerdeki ışıltıyla demek ki bu iş çözülmüyor. Doğru adamlarla, bu işin piri olan insanlarla yürümek lazım. Bakın şimdi Türkiye'de Türkiye'de kamu maliyesi alanında uzmanlaşmış çok değerli profesörlerimiz var. Bunlar Maliye Bakanlığı'nın başına geçebilecek ve burayı düzeltebilecek kapasiteye sahip insanlardır. Ama maalesef bu insanlar başa gelemiyor.
Diyorlar ki Maliye Bakanı kim olursa olsun aslında tek bir söz var.
Mesela Maliye Bakanı,
Üstteki ne derse ona göre ilerliyor zaten diyorlar.
ama şimdi ekonomi üstten emir almayla yönetilmez. Ekonominin belli başlı kriterleri var. O kriterlere göre modelini koyarsın, o modele göre düzeltirsin. Mesela faiz yükseltirsin, bu bir yöntemdir. Veya faiz düşürürsün, bu bir yöntemdir. Ama sadece bu yöntem yok bu ekonomide. Başka yöntemler de kullanabilirsin. Şimdi günümüze baktığınız zaman Merkez Bankası Para Politikası Kurulu sadece faizle ilgileniyor. Ya arkadaşım, faizin dışında hiçbir şey yok. Üretim modelini geliştirsene mesela. İthalat ve ihracat arasındaki oranı düşürsene, cari açığı kapatsana. Yani gerçi günümüzde Türkiye ekonomisine baktığın zaman gelecek için umut vaat eden bir durum var. Cari açığın bitirilmesi noktasında umut vaat eden bir durum var. O da şudur. Neyden kaynaklanıyor? Şimdi şu ana kadar Türkiye'nin dış dışarıdan almış olduğu mallardan en büyük olanlardan bir tanesi petroldür. Yakıt ihtiyacımızı Orta Doğu ülkelerinden aldığımız zaman bütün paramızı oraya veriyoruz. Şimdi şöyle bir şey gelişti. Teknoloji gelişti. Artık teknoloji çağındayız. Elektrikli otomobiller dönemi başladı. Türkiye'de şu anda bu oran e, yanlış olmasam yüzde on civarında ve hızlı bir şekilde bu oran yükseliyor. Bu bizim için bu bir umuttur. Neden? Çünkü bu cari açığımızı azaltma noktasında çok iyi bir şekilde bizi ileriye götürecektir. Bizi olumlu etkileyecektir. Çünkü ülkemizde elektrikli otomobiller kullanılmaya başlandığı andan itibaren mazota ve benzine olan ihtiyacımız azalacaktır. Artı hidroelektrik santralleri üretiliyor bu ülkede. Elektrik üretimi var. Yani artık yakıtın, araç yakıtının kaynağı bizde diyebiliriz. Bir beş yıl sonraki sürece baktığım zaman şu anki gözlemlediğim kadarıyla bir beş yıl, altı yıl veya bir on yıl sonraki sürece baktığımızda eğer bu bunu çok hızlı bir şekilde ilerletebilirsek tamamen bu kalemden mesela biz artıya dönebiliriz. Bu da ne yapacaktır? İthalat ile ihracat arasındaki oranı olumlu etkileyecektir. Yani ihracatımızı artırıp ithalatımızı, yani dışarıdan alımlarımızı azaltırsak ne olacak? Ekonomi düze çıkacak. Artı yurt içi hasılatı Büyütmemiz lazım, geliştirmemiz lazım, rakamları değerlendirmemiz lazım, iyi bir seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Üretim endeksli olursak bunu becerebiliriz. Üretirsek her şey yolunda olur. Üretemezsek maalesef hiçbir şey yapamayız yani.
Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı.
Evet.
Türkiye İsrail'e dış ticaretini tamamen bitirdi.
Evet.
Bunu birkaç kişiye sorduğum zaman doğru bulmayan da var. Hangi ülke birbiriyle savaş içerisinde olsa da ticaretini bitirmemeli. Çünkü dış ticaretse bu sözleşmeler varsa yanlıştır diyenler var.
Evet.
Siz İsrail'e dış ticaretin tamamen bitirilmesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Doğru bir karar mı, yanlış mı?
İsrail'le şu an gelinen noktada dış ticaretin bitirilmesi kararı doğrudur. Neden doğrudur? Türkiye aslında bunu ilk başta yapmalıydı. Yani mitingleri düzenlediğimiz zamanlarda bunu ortaya koymalıydık. Bunu yapmalıydık. İşte tepkimizi göstermeliydik. Yani İsrail konusunda gerçekten Türkiye'nin somut adımlar atması gerekiyordu. Yani göstere göstere benim düşüncem budur, ben bu şekilde düşünüyorum, ben buna karşıyım demesi lazımdı. Ha, Orta Doğu denkleminde biz Orta Doğu'yu belki dizayn etmeyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri gibi bir devlet var Orta Doğu'da. İngiltere gibi bir devlet var. Orta Doğu'yu dizayn etmeye çalışıyorlar. Süper güçler var. Denklemin içinde biz de oyuncu olmayacağız diye bir şey yoktur. Ama bunların geliştirmiş oldukları bir politika vardır Orta Doğu'da. O politika üzerine bazı şeyler dönüyor. Yani biz buraya müdahale edebiliriz. Biz buraya müdahale edebiliriz. Biz politikamızı uygulatabiliriz. Ülke olarak karşı olduğumuz şeyleri açıkça dışa vurabiliriz. Dışa vurmak zorundayız da. Yani dışarıdaki soydaşlarımız olsun, din kardeşlerimiz olsun bizim ne düşündüğümüzü somut olarak görmek istiyorlar.
Doğru bir hamle olduğunu düşünüyorsunuz ama geç kalınmış bir hamle olarak.
Evet, doğru. Evet, yani ilk başta yapılması gereken şeylerden bir tanesiydi. Bence ilk başta yapılmalıydı. Yani Türkiye dünya nezdinde, uluslararası arenada kendini göstermesi gerekiyordu. Ben böyle düşünüyorum diyebilmeliydi. Bu aynı zamanda tam bağımsızlık özelliğini taşıyan bir devletin de dünyaya kendi gücüyle, kendi diliyle kendini ifade etmesini simgeler.